Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazmışsınız. Bu mektubun devamı olacak mı?
Hayır, ben Cumhurbaşkanı o mektubu bir meydan okuma veya şey yapmak için değil. Ben ve Cumhurbaşkanı da yalancı çıkarmak veya onunla, benim Cumhurbaşkanı'yla şeyim değil, işim değil. Daha doğrusu haddim de değil. %52 oy almış, halkın seçtiği birisi. Ama ben böyle bir şey söylemedim diyor. Yanlış mı hatırlıyor, olaylar mı karışıyor? Ben onun için yazdım. Cumhurbaşkanı bunu daha evvel de açıkladı. Artık baktım ki tahammül edilir değil. Her defasında biraz da şey yaparak, yanlış katarak açıkladı. Ben de onun için yazdım. Cumhurbaşkanı'yla bir polemiğe girmek niyetinde değilim. Ne Cumhurbaşkanı ne ailesiyle. Dikkat ederseniz benim yayın grubum hem Cumhurbaşkanı'nın şahsına karşı hem de ailesine karşı Türkiye'de en dikkatli olan bir yayın grubudur. Ama biz bağımsızız. Bizi illa benim yanımda olacaksın. Ben hükümet yanlısı olmaya mecbur değilim. Ama hükümet karşıtı da değilim. Bu hükümet bağımsızlığı kabul etmiyor. Yanında olmayan herkesi bunlar karşıda diyor. Bir takım adamlar da türedi. Nereden türedi, nereden çıktı bilmiyorum. Kendilerini milli sayıyorlar. Hadi tut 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 tut. Hadi iyi günler arkadaşlar.